Mahmut,
Buyur bir tanem.
biz kaçınca
Evet.
ne yapacağız?
Kaçınca ne yapacağız? Ha, nihayet Kezban Hanım. Kendi isteğinle bu konuyu açtığın günü de gördük ya sonunda. Make your choice. Kaçınca ne yapacağız biliyor musun? Seni alıp güzelce bir soyacağım. Sonra kolundan tuttuğum gibi fırlatacağım yatağa. Derken ben de üstümü başımı yırtıyorum tabii. İkimiz de anadan üryan olduk mu? Aa, şimdi yavaşça yanına sokulup elimi sıcacık.
Televizyonun yeni dizisi
Aptal çocuklar.
17 Nisan'da YouTube'da başlıyor. Hazır mısınız? Bizi takip edin.